Dikdörtgende çevre ve alan problemleri. Örnek bir. Mehmet Bey salon penceresinde bulunan dikdörtgen şeklindeki iki eş camı metrekaresi dokuz yüz T L olan camlarla değiştirecektir. Değiştirilecek camların eni bir metre, boyu iki metre olduğuna göre Mehmet Bey'in bu camlar için ödeyeceği para miktarını bulalım. Camlardan birinin alanını bulalım. Kısa kenar çarpı uzun kenar iki metrekare olur. iki tane cam var. O zaman iki tane iki metrekare toplam dört metrekare olur. Camların metrekaresi dokuz yüz liraymış. O zaman dokuz yüz ile de dördü çarparsak toplam maliyeti üç bin altı yüz T L olarak buluruz. Örnek iki. Yukarıda ölçüleri verilen futbol sahasının zemini çimlendirilecektir. Sahanın her bir metrekaresi için çimlendirme maliyeti bin iki yüz T L olduğuna göre bu iş için toplam maliyet kaç T L olur denmiş. Şimdi futbol sahasının toplam alanını hesaplayalım. otuz ile elliyi çarptığımızda bin beş yüz metrekare buluruz. Her metrekaresi için çimlendirme maliyeti bin iki yüz liraymış. bin beş yüz ile de bin iki yüzü çarpalım. Sıfırları en sona ekleyeceğim. on beş ile on ikiyi çarpacağım. Bunları çarptığımızda yüz seksen olur. dört tane de sıfırı eklersek toplam maliyet bir milyon sekiz yüz bin liradır. Örnek üç. Çevre uzunluğu kırk santimetre olan bir karenin tüm kenar uzunlukları dörder santimetre küçültülürse karenin alanı kaç santimetre kare küçülür? Şimdi karenin çevresi kırkmış. kırkı dörde bölersek bir kenarını on santimetre buluruz. Alanı ise arkadaşlar on çarpı on yüz santimetre kare olur. Şimdi tüm kenar uzunlukları dörder santimetre küçültülmüş. onu dört küçültürsek altı santimetre olur. Bu sefer alanı altı çarpı altı otuz altı santimetre kare olur. Ne kadar küçüldüğünü bulalım. yüzden otuz altıyı çıkarsak altmış dört santimetre kare buluruz. Örnek dört. Kenar uzunlukları iki yüz santimetre ve üç yüz santimetre olan dikdörtgen şeklindeki bir duvar, kenar uzunluğu on santimetre olan kare şeklindeki fayanslarla tamamen kaplanacaktır. Bu iş için kaç tane fayans kullanılacağını bulalım. Önce duvarın alanını bulalım. Kısa kenarla uzun kenarını çarparsak altmış bin santimetre kare olur. Buradaki fayansların bir tanesinin alanını bulalım. on çarpı on yüz santimetre kare yapar. Fayans sayısını bulmak için duvarın alanını fayanslardan bir tanesinin alanına bölelim. Evet, iki sıfırlar sadeleşir. Geriye altı yüz kalır. altı yüz adet Fayans kullanılacak demektir. Örnek beş. Alanı yirmi metrekare olan dikdörtgen şeklindeki bir zemine kare şeklinde bir halı yerleştirilecektir. Halının kenar uzunlukları metre cinsinden birer doğal sayı olduğuna göre alanı en fazla kaç metrekare olabilir denmiş. Şimdi zeminin alanı yirmi metrekareymiş arkadaşlar. Bunun kenarları dört metreye beş metre olabilir. dört ile beşin çarpımı yirmi yapıyor. Şimdi bu zemine yerleştirilecek olan kare şeklindeki halının da bir kenarı en fazla dört metre olur. dört ile de dördü çarparsak halının alanını on altı metrekare olarak buluruz. Örnek altı. Kenar uzunlukları yirmi metre ve otuz metre olan dikdörtgen şeklindeki bir bahçeye taban kenarlarının uzunlukları on iki metre ve altı metre olan kare şeklinde bir ev ile bir veranda yapılmıştır. Bahçenin kalan kısmı çimlendirileceğine göre çimlendirilecek kısmın alanı kaç metrekaredir denmiş. Önce bahçenin alanını bulalım. Kısa kenarla uzun kenarı çarparsak altı yüz metrekare buluruz. Evin alanını bulalım. Ev kare şeklinde on iki ile on ikiyi çarparsak yüz kırk dört metrekare olur. Verandanın alanını bulalım. Bu da kare şeklinde altı ile altıyı çarparsak otuz altı metrekare buluruz. Şimdi evle verandanın alanları toplam arkadaşlar yüz seksen metrekare olur. Bahçenin alanı altı yüz. yüz sekseni çıkarırsak geriye çimlendirilecek alanı dört yüz yirmi metrekare olarak buluruz. Örnek yedi. Kenar uzunlukları dört yüz santimetre ve üç yüz altmış santimetre olan dikdörtgen şeklindeki bir salon, kenar uzunlukları yirmi santimetre ve kırk santimetre olan dikdörtgen şeklindeki parkelerle döşenecektir. Parkelerden her birinin maliyeti iki yüz T L olduğuna göre salona döşenecek parkelerin toplam maliyeti kaç T L'dir? Şimdi şu kenara kaç parke döşenir onu bulalım. üç yüz altmışı yirmiye bölersek on sekiz buluruz. Şu kenara kaç tane döşenecek onu bulalım. dört yüzü kırka bölersek on buluruz. Toplam parke sayısı ise on sekiz ile onun çarpımı yüz seksen adettir. Bir tanesinin maliyeti iki yüz liraymış. yüz seksen ile de iki yüzü çarpacağım. iki ile on sekizi çarparız. otuz altı, üç ile sıfırı eklersek toplam maliyeti otuz altı bin T L olarak buluruz. Örnek sekiz. Yukarıda kenar uzunlukları verilen halının metrekare fiyatı beş bin T L'dir. Buna göre halının fiyatı kaç T L'dir? Önce halının alanını hesaplayalım. dört kere beş yirmi metrekare. E, metrekare fiyatı beş bin liraydı. beş bin ile de yirmiyi çarparız. beş ile ikiyi çarparız on. dört ile sıfırı eklersek Evet, halının fiyatı yüz bin liraymış. Örnek dokuz. Kenar uzunlukları on iki santimetre ve sekiz santimetre olan bir dikdörtgen yukarıdaki gibi dikdörtgen şeklinde parçalara bölünmüştür. Buna göre elde edilen parçaların çevre uzunlukları toplamı kaç santimetredir denmiş. Şimdi verilen dikdörtgenin arkadaşlar kısa kenarı sekiz santimetreydi. Şimdi aşağıya bakalım. Bu kısa kenardan bir tane burada, bir tane burada, bir tane burada, bir tane de burada. dört tane oluşmuş. O zaman dört kere sekiz otuz iki olur. Şimdi dikdörtgenin uzun kenarı on iki idi. Aşağıda bakın bir, iki, üç, dört tane bu uzun kenardan oluşmuş. Yani on iki ile dördü çarparsak kırk sekiz olur. Şeklin toplam çevresi ise otuz iki artı kırk sekiz, seksen santimetreye eşit olur. Örnek on. Yukarıdaki şekil kenar uzunlukları on altı santimetre ve yirmi santimetre olan iki eş dikdörtgenin dikdörtgen şeklindeki birer bölümleri üst üste gelecek şekilde yerleştirilmesiyle oluşturulmuştur. Şeklin alanı beş yüz on iki santimetre kare olduğuna göre üst üste gelen kısmın alanı kaç santimetre karedir denmiş. Normalde dikdörtgenlerden birinin alanı arkadaşlar yirmi ile on altıyı çarptığımızda üç yüz yirmi olur. İki tanesinin alanı ise üç yüz yirmi çarpı ikiden altı yüz kırk olur. Fakat şeklin alanı beş yüz on iki. Demek ki altı yüz kırktan beş yüz on ikiyi çıkarırsak yüz yirmi sekiz santimetre karelik kısım bakın buradaki üst üste gelen kısımdır. Örnek on bir. Alanı iki yüz kırk metrekare olan dikdörtgen şeklindeki bir araziye yukarıdaki gibi kare şeklinde bir ev yapılacaktır. Hem arsanın hem de evin kenar uzunlukları metre cinsinden birer doğal sayı olduğuna göre evin alanı en fazla kaç metrekare olabilir denmiş. Şimdi arazinin alanı arkadaşlar iki yüz kırkmış. Ee, çarpımları iki yüz kırk olan sayılardan birbirine en yakın olanı on beş ile on altıdır. Bakın on altı ile on beşi çarptığımızda iki yüz kırk buluruz. Şimdi evin bir kenarı da o zaman en fazla on dört metre olur arkadaşlar. on dörtten daha fazla olamaz. Evin alanı ise on dört ile on dördün çarpımı yüz doksan altı metrekare eşittir. Örnek on iki. Bir kenar uzunluğu kırk metre olan kare şeklindeki arazinin dikdörtgen şeklindeki bir bölümüne yukarıdaki gibi sebze ekilmiştir. Sebze ekilen kısmın her bir metrekaresinden iki yüz elli T L gelir elde edildiğine göre tamamından kaç T L'lik gelir elde edilir? Şimdi bu arazi kare şeklindeydi. Şunun tamamı da kırk olacak. kırktan on beşi çıkarırsak geriye yirmi beş kalır. Bakın burası yirmi beş. Şimdi sebze ekili olan kısmın alanını bulalım. Dikdörtgen şeklinde kenarlardan birisi kırk, birisi yirmi beş. kırk ile yirmi beşi çarparsak bin metrekare buluruz. Her bir metrekaresinden iki yüz elli T L gelir elde edilmiş. bin ile iki yüz elliyi çarparsak toplam geliri iki yüz elli bin olarak buluruz. Açık uçlu soru bir. Bir kumaş rulosunda genişliği iki metre ve uzunluğu kırk metre olan kumaş sarılıdır. Bu kumaş ile her birinde üç metrekare kumaş kullanılmak üzere iş elbisesi dikilecektir. Buna göre bu kumaş ile en fazla kaç iş elbisesi dikilebilir? Kumaşın toplam uzunluğunu bulalım. kırk ile ikiyi çarparsak seksen metrekare yapar. Şimdi her bir elbise için üç metrekare kumaşa ihtiyaç var. sekseni üçe bölersek arkadaşlar sekizin içerisinde üç, iki kere iki kere üç altı çıkarırsak iki olur, sıfır indiririz. yirminin içerisinde üç altı keredir. üç kere altı on sekiz ve iki metre artar. yirmi altı tane iş elbisesi dikilebilir. Örnek on üç. Yukarıda tabanı dikdörtgen şeklinde olan bir odanın üstten görünüşü verilmiştir. Bu odanın yüksekliği üç metre olan duvarları boyanacaktır. Duvarların her bir metrekaresi için üç yüz T L boya masrafı yapıldığına göre tamamının boyanması için kaç T L masraf yapılır? Bu odanın duvarlarının toplam metrekaresini hesaplayalım arkadaşlar. Şimdi, e, önce bunun taban çevresini bulalım. altı ile dördü toplayıp iki ile çarpacağız. Evet, yirmi metre olur taban çevresi. E, üç metre yüksekliğindeymiş. yirmi ile de üçü çarparsak altmış metrekare buluruz. Bu duvarların toplam alanıdır. Şimdi boya bir metrekare için üç yüz T L harcanıyormuş. altmış ile üç yüzü çarptığımızda da on sekiz bin T L'lik masraf yapılmış olur. Örnek on dört. Yukarıda kare ve dikdörtgen şeklindeki üç halının ölçüleri ve metrekare fiyatları verilmiştir. Bu halılardan en pahalı olan ile en ucuz olan arasındaki fiyat farkı kaç T L'dir denmiş. Şimdi, e, kare olana bakalım. Bakın kenarı beş metre. beş kere beş yirmi beş. Evet, metrekare fiyatı üç binmiş. üç bin ile yirmi beşi çarpacağız. üç kere yirmi beş yetmiş beş. üç sıfır eklersek yetmiş beş bin. İkinci halıya bakalım. Kenarları dört ve altı. Bunun alanı altı kere dört yirmi dört metrekare olur. Metrekare fiyatı üç bin iki yüz. Evet, üç bin iki yüze yirmi dördü çarpacağız. Bu da yetmiş sekiz bin sekiz yüz lira oldu. Üçüncü halının kenarları yedi ve beş, alanı otuz beştir. Metrekare fiyatı iki bin beş yüzmüş. iki bin beş yüz ile otuz beşi çarpalım. Bunun fiyatı da seksen yedi bin beş yüz lira. En pahalı olan bu seksen yedi bin beş yüz. En ucuz olan ise yetmiş beş bin. Aradaki fark ise on iki bin beş yüz T L'dir. Açık uçlu soru iki. Yukarıda dikdörtgen şeklindeki bir evin dikdörtgen şeklindeki odalarından bazılarının ölçüleri gösterilmiştir. Buna göre evin odalar dışında kalan kısmının alanı kaç metrekaredir denmiş. Şimdi evin toplam alanını bulalım. Bu kenar dokuz. Bu kenar ise arkadaşlar on iki. on iki çarpı dokuz yüz sekiz metrekare toplam alan. Şimdi şu oda beş kere beş yirmi beş. Bu oda altı kere dört yirmi dört. Bu oda dört kere dört on altı. Bunları toplayalım. yirmi beş, yirmi dört ve on altı altmış beş metrekare yapar. Kalan kısmı bulmak için yüz sekizden altmış beşi çıkardığımızda geriye kırk üç metrekarelik kısım kalmış olur. Açık uçlu soru üç. Bir kenar uzunluğu elli metre olan kare şeklindeki bir arazinin içinden genişliği üç metre olan dikdörtgen şeklinde bir yol geçmiştir. Arazinin yolun dışında kalan kısmının her bir metrekaresine elli gram buğday ekileceğine göre kaç gram buğday ekilir denmiş. Şimdi tarla kare şeklindeymiş. Toplam alanını bulalım arkadaşlar. elli çarpı elli, iki bin beş yüz metrekare. Burada bir yol var. Yolun alanını bulalım. elli çarpı üç, yüz elli. Şimdi yol dışında kalan kısmın alanını bulacağız. iki bin beş yüzden yüz elliyi çıkarırsam iki bin üç yüz elli olur. Evet. Buraya metrekaresine elli gram buğday ekilmiş. O zaman bunu elli ile çarpacağız. yüz on yedi bin beş yüz gram buğday ekilmiştir. Birinci soru. Yukarıda boyutları verilen dikdörtgen şeklindeki bir bahçenin içine kare şeklinde bir havuz ve dikdörtgen şeklinde bir sebze bahçesi yapılmıştır. Kalan kısma ise çim ekilecektir. Çimin metrekare fiyatı yüz T L olduğuna göre bahçede kullanılacak çim için ödenecek tutar kaç T L'dir? Şimdi bahçenin toplam alanını bulalım. yirmi çarpı on iki yüz metrekare. E, havuzun alanı altı kere altı otuz altı. Buradaki bahçenin alanı üç kere yedi yirmi bir. otuz altı ile yirmi biri toplayalım. elli yedi yapar. Şimdi çim ekilecek alan ise iki yüzden elli yediyi çıkardığımızda yüz kırk üç metrekare olur. Bunun metrekare fiyatı yüz T L olan çim ekilecekmiş. yüz kırk üç ile de yüzü çarparsak sonuç on dört bin üç yüz lira olur. Doğru cevap D şıkkıdır. İkinci soru, kare şeklindeki bir araziye yukarıdaki gibi kare şeklinde üç eş havuz yapılmıştır. Buna göre arazinin havuzların dışında kalan kısmının alanı kaç metrekaredir denmiş.
Evet arkadaşlar, bunu farklı yollarla yapabiliriz. İsterseniz şöyle yapalım. Şimdi bu karenin bir kenarı, bakın şuralarda altı altı olduğu için on sekiz olur. Burası da aynı şekilde gene on sekiz. Toplam alan on sekiz çarpı on sekiz üç yüz yirmi dört metrekaredir. Şimdi buradaki kare şeklindeki havuzların alanları her biri otuz altı olur. üç tane otuz altı yüz sekiz yapar. Evet, geri kalan kısmı bulmak için üç yüz yirmi dörtten yüz sekizi çıkarırsak iki yüz on altı metrekare buluruz. Doğru cevap B şıkkıdır. Üçüncü soru, yukarıda verilen şekiller sekiz eş dikdörtgenle oluşturulmuştur. Buna göre ikinci şeklin iç kısmında oluşan boşluğun alanı kaç metrekaredir denmiş. Şimdi şurada bir on iki metrelik, bakın dikdörtgenin uzun kenarı verilmiş. Buralar on iki oluyor şu şekilde. Şimdi on ikiyi üçe bölersek şu kısa kenarlar dört oluyor arkadaşlar. Bakın burası dört, şurası dört, burası dört, burası dört, burası dört, burası dört, burası dört. Şimdi ortadaki boşluk ise on ikiden dördü çıkarırsak sekiz olur. Bakın bu kenarlar. Boşluğun alanı ise sekiz kere sekiz altmış dört metrekareye eşittir. Doğru cevap C şıkkıdır. Dördüncü soru, kare şeklindeki bir tarla yukarıdaki gibi dikdörtgen şeklinde üç parçaya ayrılmıştır. Buna göre en büyük parça ile en küçük parçanın alanları farkı kaç metrekaredir denmiş. Şimdi karenin bir kenarı altmış beş, yani şurası altmış beş oluyor. Şimdi altmış beşten otuzu çıkarırsak burası da otuz beş oluyor. Şimdi şuradaki alanı bulalım. altmış beş ile otuz beşi çarpalım. beş kere beş yirmi beş, elde var iki. beş kere altı otuz iki de elde otuz iki. üç kere beş on beş, elde var bir. üç kere altı on sekiz, bir de elde on dokuz. Toplayalım. beş, yedi, on ikinin ikisi elde var bir, iki. Evet, bunun alanı iki bin iki yüz yetmiş beş. En küçük parçanın alanını bulalım. Bunun kenarları da otuza on beş çarparsak dört yüz elli buluruz arkadaşlar burasını da. Bunların farkı sorulmuş. O zaman iki bin iki yüz yetmiş beşten dört yüz elliyi çıkarırsak beş, iki, sekiz, bir, bin sekiz yüz yirmi beş metrekare buluruz. Doğru cevap A şıkkıdır. Beşinci soru. dört tane eş dikdörtgen yukarıdaki gibi yan yana dizilmiştir. Buna göre dikdörtgenlerden birinin çevre uzunluğu kaç santimetredir denmiş. Şimdi arkadaşlar dikdörtgenlerin kısa kenarına A diyelim. Uzun kenarına da B diyelim.
Dolayısıyla burada iki tane A ile iki tane B'nin toplamı altmış oluyor. Bu aslında arkadaşlar dikdörtgenlerden, dikdörtgenlerden birinin çevre uzunluğu demek. Evet. Doğru cevap altmış santimetredir. Doğru cevap A şıkkıdır. Altıncı soru. Bir kenar uzunluğu yirmi santimetre olan kare şeklindeki kumaşlar kenarlarından birbirine dikilerek bir paspas oluşturulacaktır. Daha sonra bu paspasın etrafına overlock yapılacaktır. Overlock'un her bir santimetresinde altı ilmek olduğuna göre bu paspasa yapılacak overlock'ta en az kaç ilmek olur denmiş. Şimdi arkadaşlar burada kaç parça var bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane. Şimdi e, bunlarla bir paspas yapılacak on iki tanesiyle. Şöyle olsun arkadaşlar. Bakın üç tane böyle, dört tane de böyle olsun. Şimdi kenarlar yirmi santimetreydi. Burası altmış olur. Burası da seksen olur. Şimdi bunun çevresini hesaplayalım. seksen artı altmış çarpı iki. Evet, seksen ile altmışı toplarsak yüz kırk, iki kere yüz kırk, iki yüz seksen yapar. Şimdi her bir santimetresinde altı ilmek varmış. iki yüz seksen ile de altıyı çarpalım. altı kere sıfır sıfır, altı kere sekiz kırk sekiz, elde var dört. altı kere iki on iki, dört daha on altı. Toplam bin altı yüz seksen ilmek olur. Doğru cevap D şıkkıdır. Yedinci soru. Ahmet dikdörtgen şeklindeki bir tahtaya bir kenar uzunluğu otuz santimetre olan üç kareyi on santimetre aralıklarla yukarıdaki gibi yerleştirmiştir. Ahmet bu tahtaya çevre uzunluğu bu karelerin çevre uzunlukları toplamına eşit olan tek bir kare çizmiş olsaydı, tahtanın bu karenin dışında kalan kısmının alanı kaç santimetre kare olurdu? Şimdi bu tahtanın kenar uzunluklarını bulalım arkadaşlar. Evet, e, şimdi karenin bir kenarı otuzmuş. Bakın şurayı hesaplayalım. Yukarıda otuz var, aşağıda kırk var, yetmiş, bir de ortada otuz. Burası yüz olur. Evet, diğer kenarını hesaplayalım. üç tane kare var. otuz, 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 doksan olur. E, dört tane boşluk var. kırk olur. Burası da yüz otuz çıkar. Şimdi bunun alanı yüz otuz ile yüzün çarpımı on üç bin santimetre kare yapar. Şimdi e, içerideki karelerin bir tanesinin çevre uzunluğunu bulalım. otuzu dört ile çarparsak yüz yirmi olur. üç tane var. üç kere yüz yirmi üç yüz altmış olur. Şimdi çevresi üç yüz altmış olan kareyi düşünelim. Bunu dörde bölersek bir kenarını doksan buluruz. Bunun alanı ise doksan çarpı doksan sekiz bin yüz olur. Şimdi boşta kalan kısmı bulacağız arkadaşlar. on üç binden sekiz bin yüzü çıkardığımızda dört bin dokuz yüz buluruz. Doğru cevap C şıkkıdır. Sekizinci soru, on dört metre uzunluğunda olan dikdörtgen şeklindeki bir havuzun etrafına yukarıdaki gibi kare şeklinde taşlar döşenmiştir. Taşın metrekaresinin maliyeti beş yüz T L olduğuna göre tüm taşların toplam maliyeti kaç T L'dir denmiş. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane taş var. Taşların bir kenarı iki metre oluyor demek ki arkadaşlar. Şimdi e, taşın toplam sayısını bulalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı tane taş var. Bir tanesinin alanı iki çarpı ikiden dört metrekare yapar. E, yirmi altı ile dördü çarptığımızda yüz dört metrekare buluruz toplam. Şimdi metrekaresi beş yüz T L'ymiş. yüz dört ile de beş yüzü çarpacağız. Evet, beş ile yüz dördü çarpalım. beş yüz yirmi. iki sıfır da eklersek elli iki bin olarak buluruz. Doğru cevap B şıkkıdır. Birinci soru. Kenar uzunlukları yirmi santimetre ve altı santimetre olan dört eş dikdörtgen uzun kenarlarından birleştirilerek birinci şekildeki dikdörtgen elde edilmiştir. Daha sonra bu dikdörtgenler kısa kenarlarından birleştirilerek ikinci şekildeki dikdörtgen oluşturulmuştur. Buna göre bir ve ikinci şekildeki dikdörtgenlerin çevre uzunlukları farkı kaç santimetredir denmiş. Birinci şekle bakalım. Buradaki dikdörtgenin bakın uzun kenarı altı kere dört yirmi dört, kısa kenarı yirmi. Bunun çevresini bulacağız. yirmi ile yirmi dördü toplayıp iki ile çarpacağız. yirmi ile yirmi dört kırk dört olur. iki kere kırk dört seksen sekiz. Şimdi ikinciye bakalım. Burası altı. Şurası ise arkadaşlar her biri yirmi olan dört tane. dört kere yirmi seksen. Bunun çevresini bulalım. altı ile sekseni toplayıp iki ile çarpacağız. seksen altıyı iki ile çarptığımızda yüz yetmiş iki buluruz. Şimdi bunların farkını bulalım. yüz yetmiş ikiden seksen sekizi çıkardığımızda seksen dört santimetre buluruz. Doğru cevap B şıkkıdır. İkinci soru, dikdörtgen şeklindeki bir kağıt aşağıdaki gibi katlanmıştır. Buna göre katlandıktan sonra kağıdın bir yüzünün alanı kaç santimetre kare küçülmüştür? Şimdi şekil birin kenar uzunluklarını bulalım. Kısa kenarı bir kere on beş, bu değişmiyor. Şimdi bakın şurası yirmi santimetreymiş önceden. Burası da yirmi, katlanınca böyle olmuş. Şimdi toplam uzunluk arkadaşlar, bakın yirmi, yirmi, kırk, on beş daha elli beş, kırk daha doksan beş.
Şimdi şekil birin alanını bulabiliriz. Kısa kenarla uzun kenarı çarpıyorum. beş kere beş yirmi beş, elde var iki. beş kere dokuz kırk beş, iki de elde kırk yedi. bir kere doksan beş topluyorum. beş, iki, on dört. Evet. bin dört yüz yirmi beş. Şekil birin alanı budur. Şekil üçün alanını bulalım. Şimdi şu kenar arkadaşlar görüldüğü gibi yirmi, on beş ve yirminin toplamı elli beş olur. Şimdi bunun alanını bulalım. elli beş ile on beşi çarpacağım. beş kere beş yirmi beş, elde var iki. beş kere beş yirmi beş, iki de elde yirmi yedi. bir kere elli beş elli beş. Bu da sekiz yüz yirmi beş buldu. Ee, ne kadar kısalmış ya da azalmış bunu bulacağız. bin dört yüz yirmi beşten sekiz yüz yirmi beşi çıkardığımızda altı yüz santimetre kare azaldığını, küçüldüğünü buluruz. Doğru cevap C şıkkıdır. Üçüncü soru, kenar uzunlukları otuz santimetre ve on iki santimetre olan dikdörtgen şeklindeki bir kartondan aşağıdaki gibi kenar uzunlukları altı santimetre ve dokuz santimetre olan dikdörtgen şeklinde iki eş parça kesilmiştir. Kalan kısmın bir yüzü boyanacağına göre boyanacak kısmın alanı kaç santimetre karedir denmiş. Şimdi toplam alanı bulalım. otuz ile on ikiyi çarparsak üç yüz altmış santimetre kare buluruz. Boşlukların alanını bulalım. Evet, burası altı kere dokuz elli dört. Evet, diğer boşluk da aynı elli dört. elli dört ile elli dördü toplarsak yüz sekiz olur boşluklar. Şimdi üç yüz altmıştan da yüz sekizi çıkarırsak geriye iki yüz elli iki santimetre karelik boyanacak alan kalır. Doğru cevap A şıkkıdır. Dördüncü soru. Bir kenar uzunluğu yirmi dört santimetre olan dikdörtgen şeklindeki dört eş tahta birinci şekildeki gibi birleştirilirse kare oluşmaktadır. Buna göre bu tahtalar ikinci şekildeki gibi birleştirilirse çevre uzunluğu kaç santimetre olur? Şimdi burada kare oluşuyorsa burası da yirmi dört olacak. yirmi dördü dörde bölersek şu kısa kenarları altı buluruz. Bakın buralar altı, buralar yirmi dört. Şimdi ikinci şeklin çevresi. Kısa kenar on iki, uzun kenar bakın burası kırk sekiz. Bu ikisini toplayıp iki ile çarpacağız. on iki, kırk sekiz daha altmış olur. iki ile altmışı çarparsak yüz yirmi santimetre buluruz. Doğru cevap B şıkkıdır.